Justin Bieber bunları yaşamış mıdır? Evet, yaşamıştır. Herkese merhabalar. Ben Psikolog Ural Kükürtcü. Bir önceki paylaşımımda sizlere P.Diddy ve Justin Bieber olayından bahsetmiş, Puff Daddy'nin potansiyel kişilik yapısı hakkında da sizlere bir takım bilgiler aktarmıştım. Bu paylaşımda ise sizlere Justin Bieber'ın maruz kaldığı istismarlar sonucunda yaşamış olabileceği duygusal sonuçlardan bahsedeceğim. 15-16 yaşlarında bir çocuğun yaşadığı böylesine bir istismarın travmatik sonuçlar doğurması neredeyse kaçınılmazdır. İstismara uğrayan çocukların hemen hemen hepsinde yoğun bir korku duygusu oluşur. Çocuk istismarın tekrarlamasından korkar. Bu yüzden sürekli bir tedirginlik yaşar. Çocuk ayrıca istismarcının kendisine zarar vermesinden de çok korkar. Bu yüzden istismara uğrayan birçok çocuk bu korkusundan dolayı sessiz kalır. İstismara uğrayan çocuk kendini kirlenmiş hisseder. Suçu kendinde arar. Bu yüzden yoğun bir utanç duygusuna sahip olur. Yaşadıkları o kadar ağır gelir ki kendi anne ve babası dahil hiç kimseye güvenemeyecek hale gelir. Dünyanın tehlikeli bir yer olduğu, insanların kötü olduğu ve kendisinin güçsüz olduğu düşünceleri çocuğun kişiliğinin bir parçası haline gelir. Bu tarz vakalarda disosyatif kimlik bozukluğu dediğimiz durumlarla da sık sık karşılaşırız. Çocuk kendine alt kimlik ya da kimlikler yaratır. Böylece istismara uğrayan kişilik ikincil kişilik olur. Bu sayede çocuğun iç dünyasında istismar sanki kendi başına değil de ikincil kişiliğinin başına gelmiş olur. Sonuç olarak çocuk yaşanılan bu korkunç durumla başa çıkmaya çalışır. Travmaya yarattığı etkiler tedavi edilmediği sürece yaşam boyu kaygı ve depresyon kaçınılmazdır. Bu tarz geçmişlere sahip vakalarda çokça intihar girişimi görülebilir. Peki Justin Bieber bunları yaşamış mıdır? Evet, yaşamıştır. 2019 yılında vermiş olduğu röportajda Justin Bieber kariyerinin erken dönemlerinde yaşadığı baskı ve zorluklar nedeniyle hem depresyon hem de anksiyete ile mücadele etmek durumunda kaldığından açıkça bahsetmiştir. Bu süreci atlatmasında ise terapi, dini ritüeller ve sosyal çevresinin desteğinin büyük rol oynadığını kendisi söylemiştir. Justin Bieber dünyanın en ünlü şarkıcılarından biri olsa bile o da sadece bir insan ve bu yaşanılanlar her insanda derin izler bırakır. Justin de tıpkı diğer çocuklar gibi korktu. Justin de tıpkı diğer çocuklar gibi sustu. Justin de tıpkı diğer çocuklar gibi kendini suçladı. Belki de kendisine alt kimlikler yarattı. Aslında Justin sustu ancak iç dünyası susamadı. Yummy isimli şarkısını yazdı. Bu şarkının klibini herkesin izlemesini kesinlikle tavsiye ederim. Bu klipte Justin hiç tanımadığı bir ortamda, hiç tanımadığı insanların masasına oturmuş bir nevi onların oyuncağı gibi davranıyor. Yabancılardan biri geliyor, biri gidiyor. En son sahnede ise pasta tabağından pasta kalkıyor ve altından Justin'in 16 yaşındaki fotoğrafı çıkıyor. Altında ise Yummy yazıyor.
Ne kadar acıklı bir hikaye. İstismar ne yazık ki herkesin başına gelebilir. Özellikle ebeveynlerden ricam bu videoda bahsettiğim gibi bir anda ortaya çıkan korku, kaygı, içe kapanıklık gibi durumları çocuğunuzda fark ederseniz üstüne gitmeyelim, geçer düşüncesiyle hareket etmeyin. Mutlaka bir uzmanla görüşün. Ayrıca çocuğunuzla da konuşun. Onu çok sevdiğinizi, her zaman yanında olduğunuzu ve ne olursa olsun her zaman yanında olacağınızı çocuğunuza söyleyin ve hissettirin. Unutmayın ki sevgi tüm yaraların kapanmasında gerekli olan ilk koşuldur.